Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhammed Sabir'in Türkiye'de İslami inkişaf münasebetiyle memnuniyetini izhar eden bir mektubu. Bismi Subhanahu ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık muhterem kardeşlerimiz. 4 adet mühim mektubunuzu, fotoğrafları ve Hazreti Üstad'ın Sözler adlı eserini aldım. O kadar memnun oldum ki beyan edemem. Mektubunuzda okudum ki Türkiye'de Risale-i Nur ve İslamiyet inkişaf ediyormuş. Buna çok memnun oldum. Maalesef eski hükümet Üstad'a karşı muarız idi ve ona çok zulümler etti. Lakin hakiki Müslüman olan bu Menderes İslamiyet'i baskıdan kurtardı, var olsun. İnşallah Türkiye yakında eski yüksek makamını alacaktır. Üstad ve Risale-i Nur'u neşredenler gibi mühim din adamları Türkiye'de vardır. Hükümetiniz için bunları İslami toplantıya göndermiyor. Salahiyetli adamlar Türkiye'de çoktur. Kanaatim şudur ki Üstad gibi alim dünyada yoktur. Memleketimizden Hazreti Üstad gibi bir alim çıkmadı. Maalesef ki Kızıl Rusya ve Kafir Çin'den çok alimler geliyorlar ve konferanslar vererek gençleri yavaş yavaş fikren zehirlemektedirler. Eğer Türk milleti büyük Türk alimleri gönderirse Pakistan'da ve bütün İslam dünyasında büyük tesirleri olacaktır. Biz Pakistanlılar Türkiye'yi İslam dünyasının lideri olarak görmekteyiz. Türkiye İslam dünyasının garbi kalesidir. Türkiye'siz İttihad-ı İslam mümkün değildir. Size Üstad'a dair makalelerimi gönderdim. Üstad'a dair makalemi ve Şarki Türkistan'da Çin Emperyalizmi adlı makalemi neşrettim. Pakistan'da ne Türkçe okulu, ne kütüphanesi, ne çalışkan adamları ve sefaretinizde de Urduca bilen adam yoktur. Onlar Pakistan'ın gençleriyle temasta değildirler. Urduca neşriyatları da yoktur. Eğer bazıları onları davet etseler iştirak etmiyorlar. Basın ateşelinizde dine dair malumat ve kitap da yoktur. Geçen günlerde Lahor'da bir İslami müzakere oldu. Türkiye'den meşhur zatlar gelmedi. Ankara Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Doktor Rehber Pakistanlıdır, İslamiyet'in aleyhinde konuştu. Bütün İslami dünya onu lanetlediler. Lakin avam gazetelerde okuyup onu Türk bildiler ve çok hayret ettiler. Bu adam dini ve Türkleri tahkir etti, Sebil-i Reşad'a yazıyorum. Hazreti Üstad'ın müstakil adresi nedir? Hazreti Üstad'a bir adet Kur'an-ı Kerim ve onun hakkında makaleler neşrolunan mecmuaları takdim etmek istiyorum. Hakkınızda çok makaleler yazdım. Onları toplayıp kitap şeklinde basacağım. Her zaman Pakistan'ın mühim zatları Hazreti Üstad'a ve sıhhatine dair malumat sormaktadırlar. Bizler buradaki nur talebeleriyle Hazreti Üstad'ı buraya davet ederiz. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Muhammed Sabir rahmetullahi aleyh. Pakistan'ın en büyük mecmuası Student Voice'da İslam Kongresi Reisi Zafer Afak Ansar'ın İslam'ın Büyük Rönesansı adlı makalesinde Risale-i Nur'un muhterem ve muazzez müellifinden şöyle bahsediyor. Bu hareketlerin asıl merkezini Said Nursi'nin fazla miktarda talebesi bulunan üniversite ve kültür yerleri teşkil eder. Bu talebeler Risale-i Nur talebelerinin adını alır. Bu gençler biz Kur'an'ı kendimize düstur seçtik. Bizim gayemiz zevki Allah'ın yolunda aramak ve İslamiyet'i bütün dünyaya yaymaktır. Siyonizm, komünizm, Allahsızlık gibi İslamiyet'e zıt olan cereyanlara karşı mücadele etmektir. <clears throat> İslamiyet'i bütün Türk gençliğinin tam manasıyla benimsemesine çalışmaktır. Türkiye'yi her türlü tehlikeye karşı müdafaa etmektir. Irki ve kavmi ayrılıkları bertaraf ederek İslam birliğini meydana getirmektir. Hazreti Üstad Nursi tarafından yazılan ve 130 kitap ve risaleden ibaret olan Risale-i Nur Külliyatı bu talebeler tarafından yayılmaktadır. Pakistan basınında Risale-i Nur ve Üstad Said Nursi Hazretleri hakkında neşriyattan örnekler. 31 Ocak 1958 tarihli Students' Voice, Talebelerin Sesi gazetesi. Pakistan İslam Talebe Cemiyeti tarafından 15 günde bir çıkarılan ve talebeleri istikbalin büyüklerini yüksek İslami esaslara göre hazırlamayı gaye edinmiş bir talebe cemiyetinin neşir organıdır. Bu gazetenin Türk Gençliği Uyanıyor başlıklı makalesinden. Bütün İslam memleketlerinde İttihad-ı İslam için çalışan İslami teşkilatlar tadat edilip Türkiye'de de Nur talebeleri bu meyanda zikrediliyor. Ve en sonra İttihad-ı İslam için çalışan ve Pakistan'ın en iyi dostları olan Nur talebelerini tanıdık. Nur talebelerinin üstadı 85 yaşında büyük bir alim olan Üstad Said Nursi'dir. Hakikat-i İslamiye için yaptığı mücadele kendi ana vatanında yani Türkiye'de 30 sene işkenceli bir hayat ve sık sık hapiste yatmasına sebep oldu ve 1952'de serbest bırakıldı. Fakat bu ihtiyarın bakışları hala ateşlidir. 30 yıllık hapis ve işkenceler onu mağlup edemedi. Bu mücadelesiyle birbirine çok sıkı bağlı olan Nur talebeleri kitlesi meydana getirdi. Üstad Said Nursi Risale-i Nur eserleri vasıtasıyla Türk gençliğini İslam ideolojisinin en büyük düşmanları olan Siyonist ve komünistlerin hilekar tuzaklarına düşmekten kurtarmıştır. Türkiye Başvekili Adnan Menderes Risale-i Nur Külliyatı'nın neşrine müsaade ettiği zaman Türkiye'nin Pakistan elçisi Sayın Salahaddin Rıfat Erbil vasıtasıyla bu büyük adama takdir ve tebriklerimizi bildirmiştik ve bu vesileyle Üstad Said Nursi ve Nur talebelerini de selamlamıştık ve bu mektubumuz Türkiye'de binlerle basılarak dağıtılmıştı.
Bizim programımız Türkçe'ye çevrildi. Biz de birkaç önemli risaleleri Urduca'ya çevirdik. Pakistan İslami Talebe Cemiyeti'nin 10. yıl dönümünde Türkiye'deki İslami hareketi göstermek için Türklerin İslam Edebiyatı dergisi de vardı. Bu sergide İlahiyat Fakültesi Diyanet İşleri Yayınları bazı Türkçe'ye çevrilmiş İslami eserler ve 15 adet Risale-i Nur külliyatından eserler vardı. Nur talebelerinin faaliyeti bu sergide harita ve fotoğraflarla ve grafikle izah edildi. 30 Nisan 1958 tarihli Students' Voice gazetesi İslam dünyasındaki müsbet uyanıklık başlıklı makaleden. Her İslam memleketinde İslamiyet'in hakimiyeti için yapılan övülmeye layık şerefli mücadeleler anlatılıyor ve Türkiye'de yapılan mücadelelerin neticesi olarak hükümet din hürriyetini sıkan bağları gevşetmiştir. Mehmet Akif materyalist milliyetçiliği takbih eden ve halk arasında taze bir heyecan verecek olan Safahat isimli eseri yazdı. Hazreti Said Nursi yılmadan hakikat İslamiye için mücadele etmektedir. Kendisi Türkiye'de en büyük cinayet telakki edilen Atatürk aleyhtarı olmakla itham ve aleyhinde neşriyat yapılmışsa da bu zulümler halkı onun etrafında toplamıştır. 130 parça eserin sahibi olan Üstad, hapisteyken verilmiş olan zehirlerin tesiriyle ihtiyarlığını geçirmekte olup bu hal 80 yaşını geçtiği halde hakikat-i İslamiye ve İslamların saadeti için mücadelesine mani olamamıştır. Pakistan'da Arapça ve Urduca olarak muhtelif gazete ve mecmualarda intişar eden Risale-i Nur'dan Hutuvat-ı Site Risalesi'nin Es-Sıddık mecmuasındaki Arapça tercümesi. Pakistan'da Arapça ve Urduca olarak muhtelif gazete ve mecmualarda intişar eden Risale-i Nur'dan İktisat Risalesi'nin Es-Sıddık mecmuasındaki Arapça tercümesi. Medine-i Münevvere'de bulunan ve Nur'un hakikatini tam anlayan ve İslamiyet'e hizmet eden bir zatın mektubudur. Gönüller Fatihi pek muhterem ve mükerrem Üstadımız Hazretleri, mübarek ellerinizden öper, bütün aziz ve sadakatli talebelerinizle beraber sıhhat ve selamette daim olmanızı bargah-ı kibriyadan niyaz eylerim. Müslümanlar için en büyük bir bayram diye ancak vasıflandırılabilen beraatiniz bütün nurcuları şad-ı handan eylediği gibi, bendenizi de dünyalar kadar memnun ve mesrur eylemiştir. Nasıl memnun etmesin ki sizin eserlerinizle birlikte beraatiniz demek, ruhun maddiyata, nurun zulmete, imanın küfre, hakkın batıla, tevhidin şirke ve irfanın cehle galip gelmesi demektir. Yıllardan beri önüne sıra dağlar gibi engeller, korkunç uçurumlar gibi maniler konulan nur çağlayanı en sonunda mucizevi bir şekilde bütün setleri yıkmış, manileri aşmış, nuruyla bütün zulmetleri tarumar eylemiştir.
Mucizevi harikalarla doğan ilahi tecellilerin vasfında kalemler kırılır, fikirler gürülder, ilhamlar yanar kül olur derlerdi. Hakikaten ben deniz şimdi bu müstesna zaferin karşısında aynı acizi bütün varlığımla hissediyorum. Zira tefekkür ve ilhamıma nihayetsiz bir ufuk açılıyor. Cihan muhteşem bir nur mabedini andırıyor. Civarımdaki her şey her yer derin vecd ve istigraklarla gaş olmuş bir halde. Her zerrede ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi sırrı sübhanesi tecelli ediyor. Binaenaleyh bilmiyorum bu mesut hadiseyi şanlı bir zafer, şahane bir fetih, ilahi bir kurtuluş, cihanşümül bir bayram diye mi vasıflandırayım? Zira kutsi davanın kazanmış olduğu bu ilahi zafer, bütün İslam ve insanlık dünyasındaki mücahitlerin azimlerine kuvvet, ruhlarına can, imanlarına hız ve heyecan vermiştir. Evet, azim ve imanları, aşk ve emelleri henüz kemale ermemiş olan birçok Müslümanlar maalesef acıklı bir yeis içindeydiler. Böyle bir zaferin tahakkukunu hayal ve muhal görüyorlardı. Fakat bütün feyiz ve nurunu insanlığı tenvir ve irşad için ilahi bir güneş halinde Arş-ı Azam'ın pür nur ufuklarından inen Kur'an-ı Kerim'den alan nur neşriyatı, durgun gönülleri andıran gönülleri deryalar gibi coşturmuş, kasvet ve hicran yıllarının ümit ve emellere vurduğu müthiş zincirleri kırmıştır. O nur kaynağından fışkıran o serapa feyiz ve hikmetleri saçan eserler, hislerin, fikirlerin ve bilhassa alevler içinde yanan ruh ve vicdanların ezeli ve ebedi ihtiyaçlarına cevap verdiği gibi, onları dalga dalga boğucu karanlıklar muhitinden tertemiz ve pırıl pırıl, pırıl pırıl nur ufuklarına çıkarmıştır. Yıllarca devam eden uzun bir sükût, derin bir gaflet ve boğucu bir zulmetten sonra ilahi bir güneş halinde parlayan bu kutsi zafer, nur için yol aramakta olan perişan beşeriyetin yakın bir gelecekte uyanacağını müjdelemektedir. Çünkü din ihtiyacı sırf Müslümanların değil, bilumum insanların ezeli ve ebedi ihtiyacıdır. Bugün bedbaht insanlık din nimetinden mahrum olmanın sürekli hicran ve felaketlerini bağrı yanarak çekmektedir. Bu acıklı <clears throat> buhranın korkunç neticesidir ki, çeyrek asır zarfında iki büyük harbe girmiş ve üçüncüsünün de kapısını çalmak çılgınlığını göstermektedir. Artık bütün insanları kardeş yaparak yemyeşil cennetlerin nurlu ufuklarından esen refah ve saadet, huzur ve asayiş rüzgarıyla dalgalanan alemşumul bir bayrak altında toplayacak olan yegane kuvvet İslam'dır. Zira beşeriyetin bugünkü hali tıpkı İslam'dan evvelki insan cemiyetlerinin acıklı halidir. Bunun için insanlığı o günkü ebedi felaketten kurtaran İslam bugün de kurtarabilir.
Bugün de kurtarabilir. Evet, milyonların, milyarların kalbinde asırlardan beri kanamakta olan o derin yarayı saracak yegane müşfik el İslam'dır. Her ne kadar ufuklarda zaman zaman bazı uydurma ışıklar görülüyorsa da, müstakbel bütün nur ve feyzini güneşlerden değil, bizzat Rabbül Alemin'den olan ezeli ve ebedi yıldızındır. O yıldız dünyalar durdukça duracak ve onu söndürmek isteyenleri yerden yere vuracaktır. Cihan kıymet üstadım, malum-u fazılaneleridir ki son günlerde mukaddes davaya hizmet eden bazı tenvir ve irşat hareketleri doğmuş, fakat maalesef hiçbirisi Risale-i Nur külliyatının gördüğü mühim işi görememiş ve ihraz ettiği ilahi zaferi kazanamamıştır. Zira bu yol peygamberlerin, velilerin, ariflerin, salihlerin ve bilhassa canını canana seve seve feda eden ve sayısı milyonlara sığmayan kahraman şehitlerin mukaddes yoludur. Artık bu çetin yolda yürümek isteyenler her an karşılarına dikilecek olan müthiş maniaları daima göz önünde tutmaları lazımdır. Evet, bu yolda yürüyecek olanların sizdeki sarsılmak bilmeyen imanla, yüksek ve ilahi irfanla ve bilhassa harikulade ihlas ve feragatla mücehhez olmaları gerektir. Çünkü bu mühim vadide Nur davasının takip ettiği tebliğ, tenvir ve irşad usulü bambaşka hususiyetler taşımaktadır. Artık insanın his ve fikrine, ruh ve vicdanına bambaşka ufuklar açacak olan bu derin bahsi dua buyurun da müstakil ve mufassal bir eserde aziz din gönüldaşlarımıza arz etmek şerefine nail olayım. Çünkü bu nurlu bahis o kadar derin ve o derece mühimdir ki böyle birkaç sayfelik mektup ve makalelerle asla ifade edilemez. İman ve Kur'an nuru ile tertemiz gönlünü fethettiğimiz gençlik, ilahi zaferinizin en parlak delilini teşkil eden en mühim varlık ve en kıymetli cevherdir. Nurdan seslerin hemen her mısraında asil ve şuurlu ruhuna hitap ettiğim tertemiz gençlik, işte bu hak ve hakikatin bağrı yanık aşığı olan gençliktir. Nurlu davanın kazanmış olduğu bu son zaferin verdiği bütün vecde dolu bir ilhamla yazdığım şu manzumeyi takdim ediyorum. Kabulünü rica ve istirham eylerim. Tekrar tekrar ellerinizden öper, kıymetli dualarınızı beklerim. Pek muhterem Üstadım Hazretleri, manevi evlatlarınızdan Ali Ulvi rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.